NATO'nun Baltık bölgesinde gerçekleştirdiği kırk dokuzuncu Baltık Operasyonları, B A L T O P S iki bin yirmi, tatbikatı yedi ila on altı Haziran tarihleri arasında icra edilecek. Tatbikata Kanada, Danimarka, Estonya, Finlandiya, Fransa, Almanya, Yunanistan, İtalya, Letonya, Litvanya, Hollanda, Norveç, Polonya, Portekiz, İspanya, İsveç, Türkiye, İngiltere ve Amerika Birleşik Devletleri katılacak. Her yıl olduğu gibi bu yılda çoklu katılım ile düzenlenecek tatbikatta NATO müttefiklerinden ve ortak ülkelerden toplam yirmi dokuz savaş gemisi, yirmi dokuz uçak ve üç bin personel görev yapacak. Türkiye'de B A L T O P iki bin yirmide çeşitli unsurlarıyla yer alacak. Yalnızca deniz sahası üzerinde gerçekleştirilen tatbikatın odak alanları arasında hava savunması, denizaltı savunma harbi, deniz müdahale operasyonları ve mayın karşı tedbirleri yer alıyor.